Selamlar. Ertesi günden merhabalar. Bugün saat şu anda üçe doğru gelmekte diye tahmin ediyorum. Ee, hava güzel. Sonrası çünkü yağmur yağacak falan. O yüzden çıkalım. Tek tek olacağım. Ee, şu postane neydi o? Bir şey postanesi vardı ya, unuttum. Postaneydi işte. <laughs> Belki oraya falan gideriz, bilmiyorum. Ufak bir şöyle genel bir gezinti yapayım. Belki yürüyüş yaparım. Çok da hava geç olmasın. Güneş güneş kaldım bilmiyorum. Neyse bir boğaz havası alalım. Deniz havası alalım. Birazcık gezelim. Belki de yürüyüş yaparım. Bilemedim. Bilemiyorum. Her an her şey olabilir. Öyle. Çıkıyoruz. <laughs> Dur kombinime bakacağım. Biraz korkunç duruyorum. Neyse. Biraz kombin katliamı yapmışım arkadaşlar. Uzun kürkle şey şal var. Acaba, acaba, acaba Eyüp'ü mü gezsek? <laughs> Böyle hava iyi olduğu için yürüyüş yapacağım bir şey istiyorum. Bilemedim. Şimdi müzeler de kapanmıştır. Öf. Benim mekan. Şunlar çok güzelmiş. O kadar kalabalık ki. Bir güveç alacağım. Hava çok güzel ya. Benim burada fotoğrafım vardı. Küçüklük. Küçükken. Dur yanlış yerden gittim. Burası Eyüp Sultan Camii. <laughs> Kalabalığa bakın. Oh, sakinleştik. Şimdi vapura yetişmeye çalışıyorum. Bir dakika. Bir deniz keyfi yapalım hava iyiyken. Ya üf, şimdi şeye gidiyormuş Kadıköy'e. Ben şu an Kadıköy'e gitmek istemiyorum. Ne mana. Ee, <laughs> kırk geçe falan Balat'a. Balat'a doğru yürüyeyim kırk dakikada. Balat'tan bineyim Karaköy'e falan gideyim diye düşündüm. O daha mantıklı geldi. Hem de yürüyüş de yapmış olurum. Güvecimi yiyeceğim. Dünyada en sevdiğim şey. Hmm. Müthiş. Şu an yürüyüş keyfi yapıyorum. Ve harika hissettiriyor. Oh, böyle Eminönü'ne kadar yürüyeceğim. Yok neyse, Balat'tan bineriz. Ama yürümek iyi geldi. Belki de yürürüm. Bilemem. Oh. Geldim. Oh. Yine bir vapur yolculuğunda şarjımı tükettim. Ah, yoruldum.
Bir insan bir yere gelince hep aynı şekilde mi? Hani mutlu mutlu bakar. Benim mekanlara geldik. Çok güzel ya. İngiliz postanesine geldik. Ama garip, anlamadım. Ay kimse yok. Hemen oturayım ama şarj edecek yer de yok. Öf, hiçbir yerde yer yok ya. Hiçbir yere oturamıyorum. Aa. Şuranın tatlışlığına bakın. Vay be, güzel süslemişler. Minime geldim. Bana yine sushi perileri geldi. Ve yine <laughs> Galata'nın o yolunu ve bu Şişhane'nin bu tarafı üç kere yürüdüm. <laughs> Of ya. Demişlerdir bu kız ne yapıyorsa gidip gidip geliyor. Vallahi gidiyordum tam. Dedim sushi. Keyif yapmaya çıkmadık mı ya biz bu yola? Allah Allah. Benim keyif anlayışı. Bakalım ne çıkacak. Hmm. Tamam, bu buradan son geçişim bugün. <laughs> Yarın yine burada olacağım. O aşağıda şey var. Konser. Oh be, iyi geldi. İyi ki gitmemişim. Galata Köprüsü'nden yürüyelim ve Eminönü'ne gidelim diyorum. Oradan da otobüs yaparım büyük ihtimalle. Öncelikle hayatı çok seviyorum. Ama İstanbul'da çok seviyorum. Çok güzel. Bazen şey diyorum mesela, ben buraya gelip böyle deli gibi mutlu oluyorum falan ya. İnsanlar burada normalde yaşıyorlar. Hani manyak mısın, niye bu kadar yükseliyorsun denilebilir ama. Ay eve geldim. Şarjım bitti. Şimdi film izleyeceğiz. Hu hu. Uzun zamandır film izlemiyorum biliyorsunuz. Korku filmi. Hmm. Neyse. Bugün de böyle bitsin. Bir günlük mü olur bilemiyorum. Görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay. Yağmurlu bir İstanbul sabahından günaydınlar. Ben biraz şiş ve dağınığım. İstanbul bugün yorgun. Islanmış. Biraz kilo almış. Bugün bir şeyler yapacağız ama kimle ve ne, nereyle hiçbir fikrimiz yok. <laughs> Çünkü çok belirsiz şu anda. Bakalım ne yapacağız.
Ne oldu?
Miniğim. Bahsettiğim miniğimiz bu. Metoş.
Ne oldu ya?
Bir şey olmadı.
Niye geldin?
Seni görmek istedim. Gelmiyor mi?
Gel.
Niye geldin diye soruyor. Ne kadar ayıp. Ne haber Metoş?
Bilmiyorum. Ne oldu ya?
Rahatsız ettim çocuğu. Saçlarım nasıl komik, cadıya benziyorum. Olayı ne biliyor musun?
Evet.
Ne?
Ba- batıyor.
Nereden biliyorsun lan? Titanic'i biliyormuş.
Bilirim ben.
Titanic Legosu istiyorum. Bence ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Bu oda benim olsun.
Ee,
Ben oyuncaklarınla oynayayım, eğleneyim.
e.
Sen de benim odama git.
Senin odan neresi?
Kayseri.
Hayır.
<laughs>
Şey nere? Oda nere?
Ben yağmurlu İstanbul'u çok seviyorum ya. Vallahi. Müthiş. Tam böyle. Ay. Durun ayol. Ay. Müthiş. Güzel bir hava. Şimdi Zülal'le buluşacağız. O da burada. Ablasının yanına geldi. Nasıl yakaladık ama birbirimize. Aşk-ı Memnu evine gideceğiz. İyi iş. Bir sorun olmazsa. Sonrasına bakacağız arkadaşlar. Üf, yağmurlu havada da ben pantolonlarım falan hep çamur oluyor ayakkabım. Nasıl oluyor bilmiyorum ama böyle mahvediyorum. Neyse. Güzel yağmurlu İstanbul'u. <laughs> Benim şeylik peki. Bir de ben burada e, metroya binmeyi de çok seviyorum. Bakın yine saçlarım kabardı. Yağmur var ya, hep böyle oluyor zaten. <laughs> Of, hava o kadar güzel ki. Ay nasıl acıktım ya, anlatamam. Fena yani. Umarım Aşk-ı Memnu'nun evi geç kapanmıyordur. Ay bulamıyorum. Telefon da açmıyor manyak. Şimdi şarjım bitecek, görecek. Zülal'le buluştuk. Hello hello hello. Beraber Aşk-ı Memnu şeyini yaşatacağız. Şey.
Sahnelerinden canlandırma.
Aynen ama bir dakikamız varmış. Benim telefonda şarjı bitti yani. O yüzden bay bay.
Can nasıl az.
<laughs> Yanındaki evin iğrençliğine bakın. Geldik. Şurası bakın. <laughs> Ve niye bu kadar iğrenç bir yerde? Girdik içeriye. Şu an piyano odasındayız. Ve hani orada çok büyük gibi geliyordu oda ama çok küçük.
Böyle büyük, tamam büyük bir kafa var ama mesela daha var.
Değil mi?
Hatırlıyorum.
Oradan aşağı iniliyordu sanırım. Asansör falan bir şeyler vardı. Mesela şuradan kapı olması gerekiyordu.
Üçlünün odasına
Dışarı çıkıyorlardı. Aynen aşağı inebiliyor muyuz acaba? <laughs> Buraya bakmayalım ya, gel. Ne yapayım halıyı?
çok şey.
Şöyle. Şurası Matmazel'in de. Milyonlarca fotoğraf çekindik. <laughs> Şimdi bahçeye gideceğiz. Vay be şurada. Vay be. Şurada şey ateş atlayıp şey yapmışlardı.
Şemsiyen nerede?
Burada burada içinde. Burası onların has mekanıydı. <laughs> Şurada yemek yapardı, yerlerdi.
Son bölümü ağacın oraya oturmuşlardı.
<laughs> Öyle miydi?
Ama
Şuradan koşarak gelmişti işte Adnan.
Sen benim oğlumdun.
Oğlumdun.
Üf. Şuradan camdan falan bakarlardı. Kız çok küçük alan. Şurada nasıl yemek yemişler ben anlamadım.
Ama.
Ha şurası da müzik odası değil miydi işte?
Hı hı.
Şurası şeyin odasıydı. Bu çok mantıklı ama dizide var mıydı? Ha? Geldi değil mi? <laughs> Korktu.
Ablacığım.
Yasaklı bölgelere girdik diye korktu. Aa, şuradan çıkılıyor işte, zincir yok.
Şey yoktu değil mi? Evde götüreyim mübarek.
<laughs> Hiçbir şey belli olmuyor buradan. Neyse biz orada yapalım, gel.
Ağaç bir dakika.
Aklını yitirecek görevli. <laughs> Neyse gel.
Evet gerçekten peşimize geliyor.
Buradaki espresso'ya geldik. Bu pizza cookie'ymiş. Bu da bilmiyorum. Unuttum. <laughs> Şarjlarımız mefta.
<laughs>
Benim tip de mefta.
Bitti bitti. Tükendi.
Evet.
İkimizinki de kapandı bir.
Benim biraz bir yirmi yedi otuz oldu. Zülal'inki. Sonra aynen.
Değiş tokuş.
Hadi gel yiyelim.
Keşke alsaydın yanına.
Şu şey olmaz ya. Şunları bir tadalım. Kocaman bir şey. Yiyeceğim bir dakika. Hmm.
Yok mu ya? Yapma bunu.
Güzel ama sanki yok, bu güzelmiş. Şimdi ekmek katır bir şey. Bir de domates kısmını da almadık. Peynir iyi. Kaşar falan. Ama diğerleri hala aklımda.
Bence güzel.
Hmm.
Hı. Tabii ki bu daha güzel.
Harika. Muhteşem. Bir de çayımızı yudumlayalım. Yudumlayamadım, çok sıcak.
Damak temiz.
Şuranın güzelliğine bakar mısınız? <laughs> Yağmurlu İstanbul keyfi.
Sağlık yine saçlarımız.
Evet ya. Sıçan gibiyiz. Yağmurda ıslanan fareler gibi.
Ama keyif alıyoruz. Yani değil mi?
Bayağı. Çok mutlular.
<laughs> Çok.
Sefil ama mutlu.
O böyle daha işte.
Aynen, ışık geldi. Sarıyer'e gelenin yemin ederim bir saattir bekliyoruz bence.
Evet bir şey geliyor.
Bir şey geliyor umarım yani odur.
Yeter.
Bir de farklı yola geçtik. Hafta sonu farklıymış falan filan.
Aynen. Bir şey geliyor ama o mu bilmiyorum.
Bakacağız.
Don
Yemin ederim var ya <laughs> böyle bir şey gör.
Sefaletimiz sürüyor arkadaşlar.
Hem de nasıl var. Yani o kadar ıslandık ki artık kurumak istiyorum.
Son gün. Aşırı bekledik orada.
Evet, ben artık kurumak istiyorum. Yeter. Kimse metroya inmiyor Zülal.
Şuradan ben açayım da alttan çekmiyorum.
Burada giriş yok çünkü. Sen nereden çıktın?
Aynen ben asansörle çıktım.
Ay şimdi orada sıra beklersek ağlarım ama.
Onun altında da var ama herhalde bence.
Aklına şey gelmedi mi? Metro filmi kız vardı ya. <laughs> Metroda şey kalıyordu.
Sürekli, sürekli.
<laughs> Onun adı neydi?
Metroda kalan kız işte.
<laughs> Hayır ya, bir adı vardı o filmin. Çok korkunç bir film.
Değişik bir şeydi, değişik bir şey.
Türk filmi. Metroda.
Sayılar falan mı?
Aynen metroda şey hapis ama hapis demişim. <laughs> Kalıyordu kız. Fare korkusu mu dersin? Temizlik korkusu. Hep bu aklıma geliyor metroya inerken.
Ama fareden çok kendini kızın şey yapması, yüzünü falan soyuyordu.
Evet.
Sonra işte fare yuttuğunu zannediyordu. Halüsinasyon görüyordu. Fare ağzından midesine girdi zannediyordu. Kendini deşiyordu. Öyle ölmüştü. Böyle de bir film işte. Benim saça bakar mısın?
Peki ya sonunda kuru yere inmemiz?
<laughs> Aynen, çok şükür. O kadar sakin ve güzel ki. Sonunda bir şey yağmıyor. Oh. Şemsiye kurutma yöntemleri. <laughs>
Son şemsiye kurtarırız.
Ve eve dönüş vakti. Ay, bugün ne çektik, ne yaptık? Aa, bugün Aşk-ı Memnu'ya gittik. Ama çok çekemedim çünkü orada tam şarjım bitti. Bak. <laughs> Ay, kafama su düştü. <coughs> Yani çok karanlık geldi de. Neyse. Çekebildiğim kadar çektim. <laughs> Ay, çok yoruldum kız. Şu bayırı çıkmak beni mahvediyor. Neyse, yediklerimi eritirim. Bugün, bugünle dünü birleştiririm o zaman belki de. İşsizliğimin üçüncü günü mü ne? Neyse. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. İşsizlik güzel. Abone olmayı, yorum yapmayı falan unutmayın. Görüşürüz.